Herkese merhaba. Yemek.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tugay.
Ben Ufuk.
Bugün soru cevap videomuzda karşınızdayız. Hatırlayacağınız gibi Cuma günü bize sorularınızı sorun, merak ettiğiniz soruları sorun ve onlardan arasından seçtiklerimizi sizinle paylaşacağız dedik. Şuradan lanet bir güneş ışığı geliyor. Kusura bakmayın, bir yanım böyle bir yanım gülümsemeye olacak. İlk soruyla başlayalım. Ufuk, bir Ufuk okuyacak, bir ben okuyacağım. Bakalım nasıl? Sorular çok ilginç ve güzel.
Evet. İlk soru Kadriye'den gelmiş. Bu ekipten daha iyisi var mı? Bizce yok Kadriye, sence var mı?
Yani sence?
Ego.
Ego bu.
Ya.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Burak Yozgatlı sormuş. Videolarınız çok kaliteli. YouTube'daki diğer video içerik üreticilerinden daha profesyonelsiniz. Buna rağmen abone sayınızın az olması hakkında ne düşünüyorsunuz demiş. Vallahi şunu düşünüyoruz. Yani paylaşın. Videolarımızı paylaşın. Beğenin. Daha çok kişi görsün. Demek ki daha çok kişi bizi görmemiş. Görseler abone olurlardı bence.
Bence de bir çizgimizi bozmadan devam edelim.
Aynen. Biz çizgimizi bozmadan devam ediyoruz. Abone sayımız artacak.
Mutlaka.
Yani.
Onlarca kez sorulan bir soruyla <laughs> beraberiz Tugay.
Aynen.
Yani ben kaç defa okuduk bu soruyu? Yani bu soruyu kaç defa okumuşuzdur?
Yani sadece bugün değil, kanal açıldığından, o videoyu yüklediğimiz günden beri biz bu sorularla karşılaşıyoruz.
Ben muhtemelen 50. falan okumuşuzdur diye hissediyorum yani.
Aynen. Aynen.
Bu kez 51. Ömer İnce'den geliyor. Bize bu kanalı sevdiren o elma yiyen ablamızı yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii yakın.
Yakından tanıdığınız tek farkı bu kez armut yiyordu. Nesin Ceferzade'den geliyor bu kez. Soru değil ama. Bu soru değil, her zamanki gibi ilk yorum.
Hatta yorum da değil, ilk yorum.
İlk yorum mu yazmış? O zaman Nezrin'e ne diyelim?
Evet, ilk yorum.
Seviyoruz seni. <laughs> Ne seviyoruz seni Nezrin diyelim.
Seviyoruz seni. Seviyoruz seni.
O zaman biz de ona.
Yani devam.
Teşekkür ediyoruz Nezrin.
İlk yorumlara devam. Ayla Güvel sormuş. Ayla Güvel'in dışında aslında birçok kişi bu soruyu sordu. Çünkü Yemek.com'u merak ediyorsunuz arkadaşlar, biliyoruz. Bize hikayesini, kurucusunu, geçmişini, yemekleri nasıl, nerede planlandığını, ayrıca ekibin nasıl bir araya geldiğini bilmek istiyorum demiş. Nasıl diye de biraz feryat etmiş. Bu aslında topluca ayrı bir video olur.
Evet.
Yani daha geniş bir şekilde anlatırız ama kısaca anlatalım.
Bak.
8 kişilik bir ekibiz.
Eylül 2014'te açıldı Yemek.com olarak. Yemek.com YouTube kanalımız 7 aydır.
7 aydır YouTube kanalındayız ve bizi nasıl bir araya getirdiler?
Evet.
Valla yemek yemen seven herkesi işe aldılar diye düşünebilirsin yani.
<laughs> Evet, hepimizdeki göbek ve kilo <laughs> meselesini düşünürsek <laughs> yanaklara dokunmayaydık iyiydi.
Aynen, göbekli, kiloluk, işte yanaklar falan.
Şöyle, Fotoğraflarımızı, yemek fotoğraflarımızı ofiste çekiyoruz. Çoğu zaman pratik tarifleri gördüğünüz videolar falan her biri ofiste çekiliyor. Bunların kendi ofisimizde. Evet, geniş de bir ofisimiz var aynı zamanda. Şimdilik bu kadar. Bu soruyla ilgili başka bir video çekeceğiz ama. O zaman görüşelim.
Yani daha detaylı bir video ile karşınızda olabiliriz.
Yani sevgili Ayla'ya bunu söylemiş olalım. Bir video daha gelecek senin için.
Bir sonraki soru Perfect Girl O, yani nasıl O'dan gelmiş.
O. O ama O. Yani.
Ama bu soruyu yine birkaç kişi daha sormuş. Çok merak edilen bir soru. Pratik tariflerinizi kimler yapıyor? Çok pratik oluyorlar. Yani tarifler çok güzel. Kim yapıyor diye sormuşlar. Yani bu tariflerin sahibi aslında Alp Tuncer.
Ya Alp Tuncer. Kendisi food editörümüz. Selamı da var size. Alp, ellerine sağlık.
Yani her şeyimiz.
Bir sonraki sorumuz Halil Gün'den gelmiş. Videoları kim çekiyor, kim kurguluyor, hangi programları kullanıyor, ne kadar vakit harcıyor? Ya bu kanalın arkasında kim var demiş aslında teknik anlamda.
Evet.
Şimdi biz 8 kişilik bir ekip olduğumuzu söyledik. Fikir anlamında, oynama anlamında, görüş anlamında hepimizin bir şekilde dahiliyeti oluyor ama bu işin başlangıcı, start noktası, yönetmeni, ilk baş noktası Tugay. Tugay Güntekin'dir. Tugay, top sende.
Yani 8-7 ay önce işte Yemek.com'a başladım ve YouTube kanalını açtık. Video ekibini oluşturmaya başladık. Sonrasında Ali katıldı, Alişan katıldı. Yani Alişan ama biz ona Ali diyoruz.
Gel Ali, sen de gel.
Siz Alişan'ı gel abi.
Gel Ali.
Gel. Kamera arkasındaydı şu an. Evet. Belli sorunları var.
Çok da şey yapma.
Evet, şu an çok da şey yapamıyor.
Bana yer açacak mısınız abi?
Tamam sen git One Direction
Tabii. Evet.
Selam.
tarzında.
One Direction ne?
Direction diyor.
Bunu biliyor olman iyi mi kötü mü? <laughs> One Direction kıskanmıyorum ben şu an düşün.
Bilmiyorum. Şeye dönelim. <laughs> Bak hemen nasıl şeye dönelim. Yani ciddileştim.
İşte bu adam hakim, olaya hakim anında döndürüyor konuyu.
Biz çekimler için kameralarımız var. Nikon D800 ve Canon 6D mi?
6 devam.
6D'miz var.
<laughs> Aslında Tugay değilmiştim, bilmiyor bile.
Aa, o nasıl bir anda böyle güneş vuruyor ya, bence güneş <laughs> başıma geçmiş olabilir.
<laughs>
Tamam, kurguyu ben yapacağım nasıl?
Kurguları Adobe Premiere ve After Effects'e gerçekleştiriyoruz. Çekim için 1 ya da 2 saatimizi alıyor. Çünkü önceden hazırlığımızın tamamını bitirmiş oluyoruz ve hazır bir şekilde çekime başladığımızda çekimlerimiz kısa sürüyor. Yani 2 saat kısa bir süreyse sizin için tabii. Kurgularımız ise bizim biraz daha çok vakit harcadığımız, her zaman yeni bir şeyler yapmak istediğimiz bölüm. O yüzden 3-4 saatimizi, belki de 5 saatimizi, yani tüm günümüzü ayırdığımız bazı videolarımız oluyor. Orada Alişan'la birlikte paslaşıyoruz kurgularda, çekimlerde. Yani biz aslında şu anda 2 kişi gibi gözüküyoruz ama bu ekipteki herkes bize video anlamında yardım ediyor. İster oyuncu, ister kamera arkasında olsun. Benim kamera öne geçtiklerimde bazen Alişan olmadığında Ufuk kamera arkasına geçiyor falan filan. Yani kolektif. Şu hareket niye oldu bilmiyorum ama
Tam yani.
Bunu yapıyor muyuz, emin miyiz?
Kolektif
Ya çünkü aynı anda böyle 3 tane Pokemon gibi oynuyor.
yapmıyoruz. <laughs> Tamam.
ama işte o videoculuğun ekip olmanın ruhu bizde var deyip
Alişan şimdi sen oraya
Alişan.
kaçıyorum abi ben.
<laughs> Hadi geç.
Çok da videonun alışık olduğum yer değil.
tamam, geç abi.
Alışacaksın Alişan, ona da alışacaksın.
Tamam. Bayan Çikolata sormuş. Demiş ki bu kanalı kapatmak zorunda olsaydınız, parantez içinde Allah korusun, bence de korusun, ne tür içerikli bir kanal açardınız demiş. Yani niye kapatıyoruz ki şimdi bu kanalı?
Ya bence bir şekilde ne yapıp ne der yine yemek kanalı açardık abi.
Yine açardık ama kapatmayalım yani. Bu kanal kalsın. Bu kanal güzel bir kanal.
Her türlü kalsın.
Her türlü kalsın.
Sonsuza kadar.
Evet.
YouTube kapansa bu kalsın.
YouTube kapanırsa Facebook'a geliriz. Facebook kapanırsa sitemize gelir. Her yer bizim abi. Her yer.
<laughs> Sen neyse.
Her yer.
Tekirdağlık.
Bozmadan, daha da fazla bozmadan. Ya yok öyle bir şey. Kapanmıyoruz, kapatmıyoruz. Biz yemeği biliyoruz, yemeği seviyoruz ve buradayız. Yakup Özbay sormuş. Demiş ki yemek sepetinden 15 TL'lik kuponu kime vereceksiniz? 3 kişi hakkımız mı vardı?
3 kişi vardı.
Birini Yakup'a verin.
Verelim abi. Adam ne istediğini biliyor.
Ne biliyor? Net. Yakup biri senin.
Aynen net.
Diğer ikisine bakacağız. B.
Hatice B sormuş. Yani çok spesifik bir soru.
Tamam.
Fıstıklı baklava mı yoksa cevizliyi mi daha çok seversiniz?
Tugay cevabını ver. Ben ona göre değerlendireceğim çünkü.
Yani ben fıstıklı seviyorum.
Teşekkür ediyorum. Yani ben de fıstıklı seviyorum. Hatta abartıyorum. Cevizli baklava seven insanla aynı ortamda bulunmam.
Ayıp et.
Bulunmam. Gerçekten bu. Çok sertim.
Senin için bir ayıp.
Bu konuda çok sertim. Cevizli baklava dediğim fıstıklı olmalı. Şimdi burada Antepliler toplanıp Antepler Cevizli Baklavalar Derneği falan bir şey vardır mutlaka vardır. Bizi taşlamasın ama <laughs> ceviz atıyorlarmış burada. <laughs> Öyle bir şey olmasa ben cevizli baklavaya karşıyım. Evet, ben şahsen şu hayatta 2-3 tane duruşum var.
Yani baklava fıstıklı olur. Aynen.
Bir tanesi cevizli baklavaya karşı olmak. Böyle.
O kadar sert değilim ama anlıyorum seni.
Sıradaki sorumuz Hasan Bilgil'den geliyor. Benim şahsen en sevdiğim soru bu oldu.
Ben de net sormuş.
Net sormuş.
Net sormuş.
Zengin misiniz? Hasan zenginiz. Çünkü video için 3 tane Pringles alabiliyoruz. Ha, Pringles aldık 3 tane video için diyorum sana. Zenginiz bence.
Yani bence zenginlik bununla ölçülebilir.
Pringles abi yani geçenlerde ben Nutella da aldım, onu hiç açmıyorum. Onu hiç açmıyorum.
Zenginiz.
Bence zenginiz.
<laughs> Yani Pringles alacak kadar zenginiz.
Zenginiz yani. Bir gün Kinder Sürpriz de alacağız inşallah.
Irmak Akder'den geliyor. Değişik bir soru, güzel bir soru. Kanalınızla ilgili en gurur duyduğunuz şey nedir?
Pırasa.
Neden pırasa sebep yani?
<laughs> Neden pırasa? Tabii ki pırasa değil.
<laughs> Ya siz dersiniz. Yani bizim için
Ya tabii ki abi, ya tabii ki gurur duyacak. Kimle gurur duyacaksın yani? Tabii ki siz dersiniz.
yani
Hani bakkal olsan müşterinle gurur duyarsın ama ona sattığın için yani dolaylı yoldan şimdi en çok neyle gurur duyuyorum? Bıyıklarımla gurur duyuyorum. Yok öyle bir şey. Hani yaptığın işle gurur duyarsın tabii ama sen istediğin kadar iyi iş yap.
aynen.
Senin oluşturan kendi komünitendir, seni izleyendir, senin ismini bilendir, seni sevendir, bunu konuşan, paylaşandır.
Aynen öyle.
O yüzden tabii ki siz dersiniz.
Ve yani sizin oluşturduğunuz seviye bizim için çok önemliydi ve çok güzel bir seviyede gidiyoruz. Çok teşekkür ederiz öncelikle her şey için. Selda Özdamar güzel bir soru bırakmış. Ben bunu yerim videolarındaki adamın ismi ne? <laughs> Sizin ekipte mi?
<laughs>
Ekipte göremedim. Bir de o mutfak kanalın mı?
O mutfak kanalım mı? Şimdi
Yani kanalın değil.
semt bizim mutfak kira. <laughs>
<laughs> Kanalın değil. Mutfak. İlk önce buradan başlayalım.
Semt bizim mutfak kira yani.
Mutfak kanalın değil. Kira. Ve ben bunu yerimin şefi Ferhat Bora.
Evet. Ferhat çok ünlü bir şeftir.
Güzel, ünlü bir şeftir hatta kendisi.
Çok muazzam bir şeftir. Çok başarılı bir şeftir kendisi.
Güzel bir insandır kendisi. Hatta ben bunu yerim videoları devam edecek önümüzdeki haftalarda. Yani soruyu bence cevapladık.
Bence de. Ferhat'a da selam.
Aynen, selam.
Sevgili Kardelen.
Karden Hasanova sormuş. Bütün herkesin hakkında bilgi ve sevgili misiniz? Lütfen cevaplayın. Değiliz. Değiliz.
Arkadaşlar sorularınızı mümkün olduğunca cevaplamaya çalıştık. Biz cevaplarken eğlendik de. Umarım siz de eğlenmişsinizdir ve bizim hakkımızda merak ettiğiniz sorulara cevap bulmuşsunuzdur.
Ya bir Emre Kongar, Mehmet Barlas havasında olmasak da bence yine iyiydi.
Yani.
İyi, fena program değil.
Hatırlayacağınız gibi Cuma günü biz bu soru cevap videosunun duyurusunu yaparken şöyle bir şey dedik. Bunu kuru kuruya yapmayacağız dedik. Sonra soru soran kişilerin arasından 3 kişiye Yemek Sepeti'nden 15 TL'lik hediye çeki vereceğimizi söyledik. Bunlardan ilkini verdik zaten. Kime verdik?
Evet.
Yakup Özbay'a verdik.
Yakup'a verdik. Evet, video içinde.
Güzel sorusuyla.
Bayağı güzel.
Aynen güzel soruydu. Bunlardan ikincisi Burak Yozgatlı olacak. Burak Yozgatlı'ya veriyoruz. Ya güzel bir soruydu. Videolarınız çok kaliteli. YouTube'daki diğer video içerik üreticilerinden daha profesyonelsiniz. Buna rağmen abone sayınızın az olmasını neye bağlıyorsunuz? Umarım bu çekten sonra daha çok kişiye paylaşırsın ve daha çok abone getirtirsin bize Burak.
<laughs> Tugay'dan <laughs> mini çakallıklar izlediniz az önce.
<laughs>
Çok ciddiye almayabilirsiniz. Üçüncü isim Hatice B. B'nin açılımını çok merak ediyoruz Hatice. Umarım bir yorumda bizde paylaşırsın. Sorusu ise fıstıklı baklava mı yoksa cevizli mi baklavayı seviyorsunuzdu? Bana fıstıklı baklavayı övme şansı verdiği için benim yorumum, benim joker hakkım Hatice'ye gitti. Teşekkür ediyoruz Hatice.
Güle güle harcayın, güle güle yiyin. Bol bol yiyin hatta, çok yiyin.
Bol bol 15 lira. Yenir. Yenir abi, yenir.
15 liraya çok rahat yenir yani.
Bayağı doyurur.
O zaman videoyu bitiriyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aklınıza başka sorular takıldıysa, yani biz size yeni sorular için böyle fikir vermişsek o soruları da aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bizi yalnız bırakmayın.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba, YouTube'a hoş geldiniz. YouTube bizi işgal ediyor.
Arkadaşlar ben bilgisayarı iyi ki açtınız diye. <laughs> Aç abi, aç, ver. Kayıtta mı?